Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk.com için hazırladığım yeni eğitim serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu bir eğitim videosu değil, eğitim serisi olacak arkadaşlar. HTML ve CSS ile ilgili bir seri hazırlıyorum. Bunu hazırlamamın aslında iki temel sebebi var. Birincisi, HTML'i bilen bizler ne kadar iyi biliyoruz? Önce bunu düşünmemiz lazım. Çünkü biz zamanında HTML'i öğrenirken muhtemelen nasıl çalıştığını anladıktan sonra divlerle, spanlarla işimizi götürdük. Ama özünde hangi etiketin ne işe yaradığını, nerede nasıl kullanılması gerektiğini muhtemelen çoğumuz bilmiyoruz. Tabi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bu derslerde bunları öğreneceğiz. Bu ders serisini hazırlamamın aslında diğer bir sebebi de kız arkadaşım bu işlere başlıyor ve HTML, CSS öğrenmesi için internette araştırma yaptık ama çok sağlıklı kaynaklar bulamadık. Olanlar da mesela 1-2 video sonra kesilmiş. Makaleler zaten Allah'lık. Yani HTML'in 5. sürümünde olmayıp ilk HTML zamanından olma etiketleri de hala gösteriyorlar ve insanların kafası allak bullak oluyor. Hani hiç bilmeyen birisinin bu kaynaklarla başlayıp öğrenmesi bana biraz zor geliyor açıkçası. O yüzden ben bu eğitim serisi boyunca bakalım HTML'i irdelemeye çalışacağım. Ne kadar irdeleyebilirsek ama eminim anlayacağız yani bu derslerin sonunda eminim buna. Şimdi HTML, HTML diyoruz ama ne olduğuna geçmeden önce HTML'i yazmak için ben size not defteri kullanın demeyeceğim. Çünkü artık o devri kapattık. Evet, hani HTML kodlarını not defteriyle de yazabilirsiniz. Herhangi bir program kurmadan da yazabilirsiniz ama devir teknoloji devri olduğu için programlar yardımıyla, editörler yardımıyla bunu yapmak çok çok daha mantıklı olacak. O yüzden ben derslerde Visual Studio Code kullanacağım. VS Code diye de geçiyor. Visual Studio Code yazdıktan sonra Google'a şurada code.visualstudio.com'dan kendi işletim sisteminize uygun olanı indirebilirsiniz. Burada download sekmesinden Windows'a Windows, Linux'a Linux, Mac'se Mac arkadaşlar. Windows'u kurulumu zaten göstermeyeceğim. Yani bir programı kurmayı bilmiyorsak zaten bir <laughs> sıkıntı vardır. En temelde sıkıntı vardır. Mac'te de yine aynı şekilde kurulumu. Linux'ta hiç kurmadım açıkçası. O yüzden bilmiyorum. Herhalde orada da kolaydır. Linux kullanıyorsanız illaki kurulumunu da biliyorsunuzdur. Visual Studio Code'u kuruyoruz. Bu editörün kodu diyorum. Editörü kuruyoruz. Peki bu editörün diğerlerine göre bir farkı ne? Bir farkı yok aslında. Ben bu editörün görünüşünü çok daha sevdiğim için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Ama tabii tercih sizin. Editörümüz şu şekilde bir görünümü var. Burada buraya bastığınızda herhangi bir klasör seçiliyse burada klasörün içeriye geliyor. Buradan bir open folder diyeceğiz ama onu birazdan.
Ve şurada eklentiler bölümü var. Editörle eğer eklenti eklemek isterseniz, ki yarın öbür gün bunları da göstereceğim sizlere buradan. Şurada da settings bölümü var. Burada da ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Tabii şu an bunlar bizim için çok önemli değil. Biz dosyayı oluşturup şey yapabildiğimiz sürece, kodumuzu yazabildiğimiz sürece şu an bir şeyimiz yok bununla. Şimdi HTML nedir? HTML belli ki bu bir şeylerin kısaltması arkadaşlar. HTML Hypertext Markup Language demek. Yani Türkçesi de burada zaten şurada yazıyor. Bakın, hipermetin işaretleme dili. Hypertext Markup Language diye de geçiyor İngilizce'de. Neymiş? Web sayfalarını oluşturmak için kullanılan standart metin işaretleme dilidir. Dilin son sürümü HTML5'tir. HTML bir programlama dili olarak tanımlanamaz. Zira HTML kodlarıyla kendi başına çalışan bir program yazılamaz. Evet, bu tanım sanıyorum Wikipedia'dan geliyor diye tahmin ediyorum. HTML dediğimiz şey bir işaretleme diliymiş. Nedir bu HTML? Şu an biz Google komut tarayıcımıza yazıp açtığımızda aslında burada gördüğümüz HTML kodları, ama bunun düzenini sağlayan başka bir şey, dinamikliğini sağlayan bambaşka bir şey, yazılımını sağlayan arka planda çok daha başka bir şey. Ama kullanıcının gözüyle gördüğü HTML kodlarıdır aslında. CTRL U, CTRL Shift U ya da yaptığınızda sayfa kaynağını görüntülediğinizde şöyle bir Google'ın burada aslında çoğu HTML kodu olarak görebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse şurada bir tane HTML kodumuz var. Div demiş. Bu benim HTML kodum. Bir de tabii bunun bitişi var. Şimdi nasıl başlayalım? Önce biz en güzeli şunu yapalım arkadaşlar. Bir tane klasör oluşturalım. HTML diye. Ya da HTML dersleri yapalım, fark etmez. Burada da bu klasörümüzü açalım. HTML dersleri diyorum. Evet, artık ben bu klasörün içerisindeyim. Şu an klasörüm benim bomboş. Bakayım hemen. Şöyle yapalım. Evet, şu an klasörüm bomboş. Ben burada bir HTML dosyası oluşturmak istiyorum. HTML dosyasının uzantısı .html olmak durumunda. Yani atıyorum bir örnek dosya oluşturalım. Mesela test.html. Bu .html bizim HTML dosyası olduğunu temsil ediyor. HTML dosyamızı oluşturduk. <clears throat> Windows tarafında bazen TXT, yani sağ tuş yapıp yeni metin belgesi oluşturdu diyorlar ve atıyorum işte test.html yazdığında oluşmuyor. Bunun sebebi klasör seçeneklerinden gireceksiniz arkadaşlar. Bilinen dosya türleri için uzantıları gizle diye bir seçenek var. Bunu pasif yapacaksınız. Böylelikle dosyaların uzantılarını görüp onun uzantısını .html olarak değiştirebilirsiniz. Ama editörü kullanmamızın sebebi de bu. Editör üzerinden HTML dosyası oluşturduğunuzda direkt oluşturabileceksiniz.
Şimdi arkadaşlar HTML'de HTML ne dedik? Bir işaretleme dili. Yani bizim sayfamızda belli başlı şeylerin ne işe yaradığını HTML diliyle anlatabiliyoruz. HTML diliyle anlatabilmek için de HTML etiketlerini bilmek gerekiyor. Demek ki nedir? Bizim belli başlı HTML etiketlerimiz var. Yani bu etiketlerin nasıl, nerede kullanıldığını bildikten sonra HTML'i aslında öğrenmiş olacağız. Ama o etiketlere geçmeden önce bir etiket nasıl tanımlanır, bir nitelik nasıl tanımlanır bunları göstermek istiyorum sizlere. HTML'de iki türlü etiket vardır. Bir açılıp kapanan, bir de kendi kendine kapanan etiket türü. Etiketler küçüktür ve büyüktür işaretleriyle başlar. Buraya da etiketin adı gelir. Etiket diyelim örneğin. Ve aynı şekilde bu açılan etiket tekrardan şu şekilde buraya slash koyarak kapatılır. Yani buradan tek farkı burada slash olması. Bu açılıp kapanan etiketlerde arkadaşlar. Bir de kendi kendine kapanan etiket var. Yani bu. Şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle kapanır. Şu artık şu anki güncel sürümünde yok bile. Bazen direkt bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunların zaten farklarını ilerleyen derslerde göreceğiz. O zaman HTML'de bir etiket tanımlamak için ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Küçüktür işareti, etiketin adı büyüktür işareti, küçüktür işareti, slash etiketin adı ve büyüktür işareti. Peki etiketin adlarını biz kendi kafamızdan mı uyduracağız? Hayır. HTML'de belli başlı etiketler var. Bunları kullanarak işlem yapıyoruz. Ama önce en temel etiketleri görelim. Bunlar arkadaşlar HTML, head, body ve head'in içerisindeki title etiketi. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü bir HTML sayfasında olmazsa olmaz etiketlerimiz bunlardır arkadaşlar. Ne dedik? HTML etiketi. Açtım. Program benim için otomatik olarak kapattı. Gördüğünüz gibi uğraşmama gerek kalmadı. HTML arkadaşlar bu diğer tüm etiketlerin kapsayan etikettir. Yani bütün diğer etiketler HTML içerisinde yazılır. HTML de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bunların bir tanesi head, bir diğeri de body. Bakın gördüğünüz gibi head etiketi ile body etiketi birbirinden farklı. Çünkü bunların işlevleri birbirinden farklı. Head kafa demek Türkçe'de de zaten. Yani arka planda olacak işlemleri kullanıcının görmeyeceği ya da nasıl söyleyeyim size, yani sadece title'ı görüyor aslında burada kullanıcı, diğer şeyleri görmüyor. Görmeyeceği şeyleri head tarafında yazıyoruz. Zaten neyin ne zaman head tarafında ne zaman body tarafında yazıldığını dersler ilerledikçe anlayacaksınız. Body tarafı gövde anlamında body'di zaten Türkçe'de. Kullanıcının bir HTML sayfasına veya bir web sayfasına girdikten sonra görülecek kısımları da body içerisine yazıyoruz. O zaman bunların her biri HTML etiketi içerisinde ve bu içerisinde de iki tane temel etiketim var. Bunların birisi head, birisi de body. Head'in içerisinde de bir tane daha temel etiketim var. Onu göstermeden önce bu sayfamızı bir çalıştıralım arkadaşlar.
Bunu Open with, ben Google Chrome tarayıcısı kullanıyorum. Google Chrome'la çalıştırabilirsiniz. Şimdi test HTML'imi çalıştırdım. Sonuç ne? Hiçbir şey. Sayfa kaynağını görüntülüyorum Ctrl Shift U ile. Şu an yazdığım kodlar burada duruyor ama tarayıcıya girdiğimde ben <coughs> pardon, son kullanıcı olarak ben o HTML kodların benim için hiçbir anlamı yok. Çünkü herhangi bir yazı yok şu an benim sayfamda. Dolayısıyla benim göreceğim bir şey de yok. Doğru mu? O zaman dedik ki head'in içerisinde bir tane daha etiket olmak zorunda. Bu da title etiketiydi arkadaşlar. Title etiketi bir web sayfasına girdiğinizde veya bir HTML sayfasına şurada gördüğünüz gibi hepsinin title'ları var. Burada atıyorum HTML nedir Google'da ara diye title çıkıyor ama bizde title yok. İşte biz buraya diyebiliriz ki ilk HTML sayfam. Kaydettim. Yenileyip baktığımda title'ımın buraya geldiğini görebilirim arkadaşlar. Şimdi o zaman HTML, bir HTML sayfasında olmazsa olmaz etiketlerimizi gördük. Neydi bunlar? HTML, head, body, title. Şuraya da mesela etiketsiz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Merhaba dünya yazalım ve ben bunu artık sayfamda göreceğim. Şimdi gördüğünüz gibi Türkçe karakter hatası aldım. Çünkü aslında olmazsa olmaz etiketlerden bir tanesi daha var. Bu da az önce size iki tür etiket tanımı var demiştim. Bir açılıp kapanan, bir de açılıp kendi kendine kapanan şeyler. Bu da aynen o şekilde bir etiket. Meta etiketi. Meta etiketi birçok amaç için kullanılıyor ama meta name meta charset UTF-8 olarak belirleyeceğiz karakter setimizi. Bu bizim standart karakter setimiz. Bu şekilde yazdığımızda, bu şekilde tanımladığımızda artık Türkçe karakter hatası da almayacağız. Yani bu dosyaların karakter setini de mutlaka belirtmek gerekiyor. Onu da meta etiketini kullanıp burada bir farklı bir kullanım yaptık. Onu da hemen anlatacağım sizlere. Şöyle bakayım, Türkçem şu an sıkıntı yok Türkçe'de. Şimdi buradaki kullanım ne? Bu etiketimiz belli. Bunlar da arkadaşlar etiketimize ait nitelikler. Yani charset diye bir tane niteliği varmış. Bu da niteliğimin değeri. Şöyle göstereyim sizlere. Etiketimi yazdım. Buraya nitelik deyip buraya da değerini yazabilirim. İkinci bir nitelik mi koyacağım atıyorum. ABC deyip buraya da değerini yazabilirim. Buradaki niteliklerimiz de yine daha önceden tanımlı olan nitelikler. Onları da hangi etikette hangi nitelikleri kullanmamız gerekiyor dersler boyunca anlatmaya çalışacağım ben sizlere. Şu an temel olarak aslında etiketlerimiz bunlar HTML'de ama son bir şey kaldı. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Yani her şey güzel de biz HTML'in hangi sürümüyle yazıyoruz onu belirtmedik. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Yani tarayıcı HTML dosyasını, yani bir web sayfasına girdiğinizde tarayıcı HTML dosyasını indirip bize sunuyor. Ve bizim de dememiz lazım ki ben HTML'in şu sürümünü kullanıyorum. Burada o zaman en üstte bir tane doctype tanımlaması yapıyoruz. Önce başına ünlem doctype yazdım arkadaşlar. HTML diyorum. Şimdi fark ettiyseniz ben size demiştim ki HTML etiketi diğer tüm etiketlerin kapsayıcısıdır. Ama zaten burada doctype bir etiket değil. Burada bizim hangi HTML sürümüyle kodlama yaptığımızı belirttiğimiz bir ifade. Bu HTML5'ten önceki sürümlerde burası çok daha karmaşıktı açıkçası. Ama HTML5 ile birlikte doctype tanımımız bundan ibaret arkadaşlar. Bunu gördüğümüz anda bileceğiz ki biz sayfamızı HTML'in 5. sürümüyle kodluyoruz. Ona göre kodlarımızı yazmamız lazım. Ona göre etiketleri belirlememiz lazım vesaire vesaire. Yani bir HTML sayfanız olduğunda içerisindeki etiketleriniz, olmazsa olmaz etiketleriniz demek ki neymiş? Doctype tanımı, HTML head, body, title ve meta etiketiniz. Meta etiketinde de charset. Meta'yı bambaşka şeyler için de kullanacağız çünkü. Ama burada asıl önemli olan şu an karakter setini belirlemek ki Türkçe karakter hatalarında önüne geçmiş olalım. İlk dersimizde sanırım bu kadar bilgi yüklemesi yeter. Etiketleri gördük. Etiketlerin nitelikleri, yani şu nitelik dediğimiz muhabbetin nasıl kullanıldığını gördük. Temel etiketlerimiz bunlardı. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyebilir. Yani ben bunu buraya değil de atıyorum buraya yazmış olsaydım ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. Gördüğünüz gibi hala çalışıyor. Veya bunların hiçbirisini yazmasaydım da direkt böyle yazsaydım ne olurdu? Fark etmiyor. Olabilirdi. Yani bunu bu body içerisinde değil de head içerisinde yazdığınızı varsayalım. Mantık olarak zaten bu hatalı. Bunun hatalı olup olmaması neden önemli derseniz onu bir sonraki derste zaten W3C dediğimiz bir olay var. Orada anlatacağım sizlere neden bunu body içerisinde yazmamız lazım da diğer yerlerde yazmamamız lazım. Veya atıyorum ben mesela olmayan bir etiket yazmaya çalışayım. Mesela ne olsun? Erbilen diye bir etiket yazıyorum. Bunun içerisine de Tayfun Erbilen yazdım. Şimdi ne olacak peki? Tayfun Erbilen ifadem gözüktü. Bu etiketimde yok. Ne olacak? Bunu bir sonraki derste görelim en iyisi.